Merhaba. Bugün bir parka geldim ve yaprakların yerde böyle olduğunu gördüm. Gerçekten büyük. Hepsi yerler dolu ve yerlerde hışır hışır. Gerçekten bu çok güzel bir görüntü. Komple bütün park olarak bütün yapraklar dağılmış. Evet, biliyorsunuz kış günündeyiz ve bu kış gününde kar altında olan yerler varken biz kış gününde böyle bir güzellik yaşıyoruz. Böyle. Gelin devam edelim. Bu hışır hışır ses hani bana bir rahatlama hissi veriyor. Gerçekten insanı rahatlatıyor bakın. Bakın. Devam edelim. Gelin. Bol bol arkadaşlar oksijen alıyoruz. Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.